HafifBilgiler kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte lojik kapıları ele alacağız. Lojik kapıların ne olduğuna kısaca değineceğiz ve lojik kapıları nasıl doğruluk tablosunu oluşturuyoruz ona bakacağız. Şimdi lojik kapılar aslında matematiğin, pardon, elektroniğin temelini oluştururlar. Giriş bilgilerinde alınan mantıksal 0 ya da 1 değerlerine göre çıkışta 1 ya da 0 değerlerini veren kapılardır. Bu kapıların başlıcaları AND kapısı, OR kapısı, NOT kapısı, V değil kapısı veya değil kapısı ve buna benzer kapıların olduğu aslında sayısal elektroniğin temelini oluşturan yapılardır. Şimdi biz AND kapısı ile başlayacağız. AND kapısı aslında mantıksal çarpma işlemi yapan bir kapıdır. Sembolünü zaten biliyorsunuz, bu şekilde A ve B girişi var ve Q çıkışı var. Burada biz A'ya ya da B'ye 1 ya da 0 değerlerini verebiliriz. A için, B için ve Q için aslında lojik kapılarda değerlerimiz bu oluyor. Default olarak 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 1 dediğimizde iki girişli bir kapıda, tabi bu 3, 4, 5 girişli de olabilir. Biz şu an için sadece iki girişli olan kapıya bakıyoruz. 0, 0 olduğunda çıkışımız 0 olur. 0, 1 olduğunda çarpma işlemi yapıyoruz bu arada. 0, 1 olduğunda yine sonuç 0 olur. 1, 0 olduğunda yine 0 olur. 1, 1 olduğunda da sonucumuz 1 olarak çıkışa yansır. Bu formül olarak da Q eşittir A çarpı B olarak da biz formülize edebiliriz. Bunun transistörle devresini çizmek isterseniz eğer, onu da şu şekilde göstereyim. Bir tane transistörümüz olsun. NPN türünde. İki tane transistörü yani çarpma işlemi yapacak şekilde birbirine bağlıyorsunuz aslında. Bir transistörün çıkışından diğer transistörün kolektör girişine bağlantı sağlıyorsunuz ve yine en sonunda da çıkışı toprağa bağlayıp, tabi bunu bir direnç üzerinden bağlıyorsunuz. Toprağa bağladığınızda da buna da 1K diyelim. Burada da yine bir direncimiz var. Direnç değerleri önemli değil, şu an yazmayacağım. Yine burada da bir direncimiz var.
Buraya B girişi diyorum. Buraya A girişi diyorum. Burada da bizim 5 volt bir kaynağımız var. Şimdi bu her iki transistör de NPN türünde bir transistör. Şimdi A girişinden biz buraya bir gerilim uyguladığımızda varsayalım ki 5 volt verdik. 5 volt verdiğimizde akım buradan geçip burada toprak bağlantısı olmadığı için transistör üzerinden geçemeyecektir akım. Tabii biz çıkışı da şuradan almalıyız. Yani birinci transistör iletimdeyken şuraya Q diyeyim. Yazamadım, kusura bakmayın. Şöyle çıkış diyelim buna. Şuraya da Q çıkışı diyelim. Yani birinci transistöre 1 verip iletime geçirdiğimizde ikinci transistör yalıtımda olduğu için akım buradan aşağıya akmayacak ve Q'ya 0 bilgisi gelecek. Çünkü topraktan 0 değerini alıyor. Yani bu şekilde topraktan 0 alıyor. Biz burada 1 verdiğimizde, 0 verdiğimizde transistör, üstteki transistör iletimde, aşağıdaki yalıtımda olduğu için akım akmayacaktır. Biz buraya 0, buraya 1 verdiğimizde yine üstteki transistör yalıtımda, alttaki transistör de yukarıdan gerilim gelmediği için o da iletime geçse bile, yani şuradan iletmeye çalışsak bile transistör devreyi tamamlamayacağı için yukarıdan yine bizim çıkışımız 0 olacaktır. Biz her ikisine 1, 1 verdiğimizde yukarıdan transistör iletime geçecek. Aşağıdan da 1 verdik. Buradan da iletime geçecek. Yani burası devresini tamamlayacak. Buradan da biz 1K üzerinden giriş voltunu, yani 5 voltu çıkışa almış olacağız. Bu da yani lojik 1 olarak kabul edeceğimiz değer. Transistör ile gösterimi bu şekilde. Ben sadece şu an AND kapısına özel transistörlü devreyi çizdim. Diğer kapılarda bunu çizmeyeceğim. Şimdi bir diğer kapımız veya kapısı. Yani OR kapısı İngilizce'de. Yani bu da her iki girişten birisi bir olduğunda çıkış veren bir kapı aslında. Q bu şekilde. Yine devrenin yani kapının sembolü bu şekilde. A ve B girişleri var. Burada da Q eşittir A artı B işlemi yapıyoruz aslında biz. Yani OR kapısında biz her iki girişi toplayarak çıkışı elde etmiş oluyoruz. Yine doğruluk tablosuna baktığımızda 0 0 1 1 0 1 0 1 diyelim. 0 0 olduğunda çıkış 0, herhangi bir tanesi 1 olduğunda 1, yine herhangi bir tanesi 1 olduğunda 1, her ikisi 1 olduğunda da yine 1 şeklinde çıkışı var. Bir diğer kapımız değil kapısı. Yani NOT olarak İngilizce karşılığı var. Değil kapısında ise biz giriş değerini sembolünü şöyle gösteriyoruz. Girişten bir değer alındığında çıkışta da onun değilini veren kapı olarak söyleyebiliriz. Sembolü bu şekilde. Doğruluk tablosu da yani formülde şöyle A'nın değili olarak biz formülize edebiliriz. Doğruluk tablosu da zaten 0 ya da 1'de 2 değer alabilir. 1 olacak ve 0 olacak. Tam tersi şekilde işlem yapan bir kapı. Bir diğer kapımız V değil kapısı. Yani NAND kapısı. Bu kapıda sembol olarak, yani şöyle söyleyebilirim. Şu AND kapısı, bunun çıkışına bir de NOT kapısı eklerseniz aslında toplamda bu V değil kapısı oluyor. Onun da tek bir sembol hali şöyle. Yani A var, B var. <clears throat> Yine burada da A, B ve Q. Burada da Q. Şimdi bu da yine V kapısının tam tersi olacak şekilde işlem alınır. Yani ne demiştik? Değil kapısı girişinin tam tersini alan bir kapı. Burada da A kapısının çıkışı var değil kapısının girişinde. Yani A'nın hangi değerinde sıfırsa, yani pardon, AND kapısının hangi değerinde çıkış sıfırsa onun tamamını 1, hangisinde 1 ise onun tamamını 0 yapacak bir kapı aslında bu. Yani doğruluk tablosunda şöyle göstereyim ben.
Şimdi A var, B var, Q var. 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 1 diyeceğiz. Burada da 0, 0'da 1, 1, 0'da 1, yani 0, 1'de 1, 1, 0'da 1, 1, 1'de 0. Bu normal AND kapısında 0, 0'da 0, 0, 1'de 0, 1, 0'da 0, 1, 1'de 1'di. Bu da onun tam tersi olmuş oldu. Formül edersek de bunu A çarpı B'nin değili. Bir diğer kapı veya değil kapısı. Veya değil. Buna da NOR kapısı da diyebiliriz. Bu da yine formül olarak A artı B'nin değili olacak şekilde formülize edebiliriz. Yani nasıl veya kapısı A artı B ise bu da veya değil kapısı da A artı B'nin değili. Nasıldı bunun sembolü? Yani bir yani nasıl bütünleştiğini gösterirsek şöyle çıkışı var. Çıkışında da yine bir NOT kapısı var. A, B, Q, şu veya, şu NOT. Bunu bütünleştirirsek şu şekilde bir kapı olmuş oluyor. Yine A, B, Q diye ifade edebiliriz. Kapının ismi de NOR olmuş oluyor. Bunu da yine formülize edersek A, B, Q yine 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 1 dediğimizde 0, 0'da çıkışımız 1, 0, 1'de 0, 1, 0'da 0, 1, 1'de 0. Yani şu normal veya kapısı şu 3 çıktıda 1 çıktısı, ilk çıktıda da 0 çıktısı elde ediyordu. Bu da onun tam tersi şekilde de çıktı elde etmiş oldu. Bir diğer kapımız da özel veya kapısı. Özel olduğu için buna da XOR, yani OR kapısının önüne X kelimesi getirilerek yazılıyor aslında. Şimdi bunun formülü aslında şöyle.
A'nın değili çarpı B artı A çarpı B'nin değili. Bunun da gösterimi şöyle. Artı koyuyoruz. Şöyle yuvarlak için alıyoruz B. Yine burada da giriş lojik ifadelerinin aynı olduğu durumlarda çıkış 0 olarak bize veriliyor bu kapının formülüne göre. Bu kapının gösterimi şu şekilde. Q, şurası A, şurası B. Şu girişteki ikinci çizgiyle özel veya kapısı olduğunu anlıyoruz. Doğruluk tablosunu da çizdiğimizde A, B, Q yani 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 1 dediğimizde biz aslında formülü uyguladığımızda burada giriş 0, 1, 1, 0. Aynı olduğu durumlarda çıkış 0, farklı olduğu durumlarda da çıkışı 1 olan bir kapı. Bu aslında yani bu kapı elektriksel olarak, elektronik değil, elektriksel olarak bir vavyen anahtarın işlemini görüyor diyebiliriz. Yani vavyen anahtar neydi? Bir, iki koridorun başında birinde açık birinde kapalıyken ışık verip ikisi aynı anda aynı konuma getirildiğinde de ışığın kapalı olmasını sağlayan yapıydı diyebiliriz. Yani benzetecek olarak benzetmek istersek ona benzetebiliriz. Bir diğer kapımız, bugün için son kapımız özel veya değil kapısı. Yani yukarıdaki kapının sonuna değil kapısı eklenerek elde edilmiş bir kapı. Onun içinde şöyle bir doğruluk tablosu var. Yani formülü var diyelim önce. A çarpı B artı A'nın değili çarpı B'nin değili.
Bu da şu şekilde ifade ediliyor. A özel artı B tamamının değili. Bunu da çizim olarak, sembol olarak yine yukarıdakine benzer çiziyoruz. Değil olarak şuraya bir yuvarlak ve A, B, Q olarak da gösterebiliriz. Bu da giriş lojik ifadelerinin aynı olduğu durumlarda 1, farklı olduğu durumlarda 0. Yani yukarının tam tersini bize veren kapı. Yazalım. A, B, Q 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 1. Yani burada 1, burada 0, burada 0, burada 1 olacak şekilde bize çıktı verir. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim.